Sürekli böyle geziyor. Sen ne istiyorsun? Sen ne istiyorsun? Sen niye kemirici misin? Kemirici misin kız? Dur. <laughs> Dinleneyim diyorum hemen. Hemen bu, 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 bu var ya bu bütün surat. Aman kim geldi? Ay! Ay! <laughs> Kıyamet, kıyamet. Kıyamet, kıyamet. Dur. <laughs> Şans çok bağırıyor Mella. Ne olacak bizim halimiz? Tutalaklarını şöyle tavşan yapalım mı Melle? Ama çok çirkin bir şeysin. Bu kadar çirkin bir avuç surat. Bir avuç ya, bir avuç ya. Tam bu kadar azık, bu kadar azık. Ay. <laughs> Of çok böyle ışıra ışıyacağım. Bu psikolojisine vula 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 vula. Heh. O kemiriyor. Oo, telefonun şarj şeylerini kemiriyor. Heh. Ben anladım bunun son sürat gidişini yukarıya. Baksanıza enerji fışkırıyor çocuğun. Sese bak ya, borazan gibi. Aa! Camı açsam kaçacak. Arada temizlik şart. Zaten kendini temizlemese ortalıkta sessizlik olmuyor. Sürekli bir bağırtı. Hatırlıyor ki bir temizlemem gerekiyor diyor. Bak temizlik bitti ya, kıyamet. Sen ne gurgur yapıyorsun kız? Melle. O cürü. Şu şey ne tatlısın. Bizim depoda minnak pepe bir köpek var, minnak köpek.
Size ne oluyor? Sen kimi kovalıyorsun orada? Allah Allah. Şanstaki kıyameti bir görseniz. Bak bak kapının altından bakayım. Gidecek. Ne oldu Mamure, dışarı mı kaldın? Söylenip durma. Ben sizi mutlu edemedim ya. Kar başladı. İyi ki getirmişim Fox'u, donacaktı. Uyuyor şimdi. Şansı duyuyor musunuz? Hı? Lapa lapa yağıyor. Umarım şehirlerde de hiçbir hayvan üşümüyordur. Burada samanlıklar var çünkü. Gece, kucuğum. Nereye gideceğim? Kar beyazı olmaya başladı. O kadar hızlı yağıyor ki çok çabuk tuttu. Yavrum dursana. Şuna bakın. Hmm. <laughs> Dondum. Kaçıyorum. Simoş'un yemeğini vereyim. Ya bu niye böyle yapıyorsun sen? Bazen böyle takıntı yapıyor. Herkes evinde, git hadi. Delikanlı. Ay hanımefendiye bakın. İlk, ilk seferinde. Çünkü onu şey zannettim. <laughs> Senin patine ne oldu? Kuyruğunun çıkma yeri yok. Hay Allah, tuvaleti gelse çocuğum ne yapacak? Bak çıkarttım. İstediğin gibi kakanı yap. Boş ver. Ben temizlerim onu. Ama çok tatlı değil miyim bakın? <laughs> Oh sıcacıksın ama. Oh. Dondun ya annem sen oralarda, ben seni nasıl bırakırım? Minnaksın. Mamuş. Mamuş dibimizde. Çok yayamaz Mamuş. Baksana ben şimdi onu kucağıma alıp mıncık mıncık yapacağım.
Ona polar battaniye getirdim. Ama böyle titrediğini değil de nefes alırken titriyor. Ciğerlerinde mi bir sorun var? Bilmiyorum. Belki biraz ısınsın. Çok da soğuk bir zamana denk geldi çocuğum. Şöyle uyusun. Yemeklerini koydum.
Allah'ım Fox değil mi bu tipsiz?
Oh, sıcacık.
Tipini yerim ya. Uyusun şöyle rahat rahat. Ben de fenerimi alayım. Bakın. Bakın. Her yerde kar var. Dombili de evden atılmış kedi gibi duruyor. Evet arkadaşlar. Ee, bir garip gitti, bir fox geldi. Yani e, yeni bir üyemiz var artık. Umarım uzun süre bizimle kalır. Havalar şöyle güzelsin, oynarız inşallah. İnşallah çevresindekilere adapte olur. Onlar ona adapte olur. Bakalım neler olacak. Ee, bayağı soğuk bir güne denk geldi. Onu oradan çıkarmıyorum ısınsın diye ama görmek isterdim açıkçası bahçede oynadığını. Şimdilik, bugünlük Çiçinin köy evinden bu kadar. Yarın umarım sağlıkla görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.